on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan ikide anavatana ateş düşmüştü. Gürcü işgal kuvvetleri bin bir türlü bahane ve yalanlar uydurarak Abaz-Gürcü sınırı olan İngur Nehri'ni geçerek Abazya'yı işgal etme girişimine başladılar ve anavatanı dört yüz on üç gün sürecek bir savaşın içerisine soktular. Savaşın başlamasının ardından Abazya Yüksek Konseyi Başkanı Vladislav Ardzınba, Abazya halkını düşmana karşı birlik olmaya çağırdı. Abazya'nın işgale uğradığı ve birlik çağrısı yapıldığı çok geçmeden tüm Kuzey Kafkasya halkları ve Kuzey Kafkas diasporası arasında duyulmaya başlandı. Tarihler on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan ikiyi gösterdiğinde Kafkasya Dağlı Halkları Konfederasyonu ve Ulusal Çerkes Birliği tüm Kuzey Kafkasya halklarını Abazya'yı savunmaya çağırdı. Sultan Sosnaliyev komutasındaki on sekiz kişiden oluşan Kabarda Gönüllülerin ilk grubu Psou Nehri'nden geçerek Gudauta'ya ulaştı. Gönüllülerin Abazya'ya ulaşmasıyla silah ve cephane sıkıntısı da ortaya çıkıyordu. Bu sırada Çeçenistan Devlet Başkanı Dudayev, gönüllüleri silahlandırma ve hava yoluyla Abazya'ya nakletme sözü verdi. Bu haberin ardından Kuzey Kafkasya'daki gönüllüler Grozny'ye gitmeye başladı. Grozny'de birleşen tüm Çeçen, Çerkes ve diğer Kuzey Kafkas halkları gönüllülerinden oluşan iki yüz kırk kişilik grup, Hamzat Hankarov, Şamil Basayev ve Adem Huade liderliğinde Abazya'ya yola çıktılar. Diğer konfederasyon askerleri de dağlar üzerinden Abazya'ya ulaşmaya başlamıştı. Ancak ilerlemelerini Rus askerleri engelliyorlardı. Konfederasyon askerleri Rus subaylarına açıkça Abazya'ya, Abazlara yardıma gidiyoruz. Bize engel olursanız savaşmaya şimdi ve burada, Kuzey Kafkasya'da başlayacağız beyanında bulundular. Gönüllülerin kararlılığı ve savaşa girme hazırlığı Rus askerleri uzlaşmaya zorladı ve geri çekildiler. Kafkasya'nın yanı sıra Türkiye'de de Kuzey Kafkas diasporası ayağa kalkmıştı. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Sakarya'da gerçekleştirilen protesto mitingine işgal altındaki Abazya'ya kardeşlerinin yanında savaşmak için gitmek isteyen Türkiye diasporasındaki ilk gönüllülerin bir kısmına katıldı. Gönüllüler miting sonrası kendi aralarında organize olup Abazya'ya en kısa zamanda ulaşmanın çabası içerisine girdiler. Sakarya'da onlarla birlikte İnegöl, Eskişehir, İstanbul ve Düzce gibi illerden gelen diaspora gönüllüleri Sakarya Kafkas Kültür Derneği'ni toplanma merkezi olarak seçtiler. Yapılan tüm hazırlıklardan sonra yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde otuz üç kişilik ilk gönüllüler grubu kiralanan bir otobüsle Sakarya Otobüs Terminalinden İstanbul Atatürk Havalimanı'na varmak için yola çıktı. yirmi dört Ağustos'ta uçakla Türkiye'den yola çıkan gönüllüler grubu akşam olmadan Soçi'ye bağlı Adler Havalimanı'na indi. Havalimanında kendilerini Soçi'de bulunan Abazların irtibat karargahında görevli Abaz vatanseverler karşıladı. Havalimanından bir otobüsle alınan gönüllüler Soçi'deki deniz limanına götürüldü. Soçi limanından küçük bir balıkçı gemisiyle akşama yakın bir saatte Abazların kontrolündeki Gudauta şehrine doğru yola çıkan gönüllüler teknenin ışıklarını kapatarak denizin açıklıklarından yola devam ettiler.
Denizdeki yolculuk esnasında Gagra ışıklarından şehirdeki çatışmaları izleyerek devam eden grup, yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde sabaha karşı hava aydınlanmadan Gudauta'ya vardı. Vatanımızı işgalden kurtarmak için bir an bile düşünmeden canını feda eden kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi ve gönüllerimizi saygıyla selamlıyoruz ve on beş Ağustos Gönüllüler Günü'nü kutluyoruz.